Çok sıkıldım. O köy yoluna. Aha, aklıma bir plan geldi. Hemen kaçayım. Di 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 di. Ha ha ha, kapı bu yönde. Anne. Efendim oğlum, ne çabuk geldin ya. Çünkü anne okulum çabuk bitti. Bu ara ben kardeşimi alıp geliyorum. Tamam oğlum. Hadi görüşürüz bakalım. Görüşürüz anneciğim. Kardeşinin okuldan geldikten sonra. Alo kardeşim. Orada mısın? Geliyorum abi. Geldim abi. Tamam, gel eve gidiyoruz. Tamam abi. Eve geldikten sonra. Oğlum sen ne çabuk geliyorsun ya. Senin ışınlanma özelliğin mi var? Evet anne. Oo, gelin içeri hadi hadi. Tamam anne, girelim. Tamam anne, girelim. Ben de içeri gireyim ya. Bir dakika. Beni öğretmenin arıyor. Ne dedin öyle? Bir şey anne. Tamam. Alo? Alo? Ya. Öğrenciniz nerede kaldı acaba? Ne? Yoksa Türkiye'ye kaçtı? Şimdi seni gebertirim. O Türkmenistan İmparatorluğu'na dönüşme özelliği açılıyor. Sen nasıl okuldan kaçarsın ha? Şimdi seni ne yapacağım ben? Oğlum gel bakalım buraya sen.
Anne ne oldu? Niye dönüştü? Duyduğum kadarıyla sen okula gitmek yerine okuldan kaçmışsın. Anne dur, her şeyi açıklayabilirim. Lütfen yapma. Neyi açıklayacaksın? Anne lütfen it deme bana. Diyeceğim çünkü sen beni sinirlendirdin. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Olması gerekeni yaptım hayatım. Ama oğlunu mu öldürmen lazımdı? Ne yapayım? O da beni sinirlendirdi. Neyse ben geri dönüşeyim ya. Gözüm acıyor. Gözüm böyle kaldı. Geri düzeldi gözüm. Hayatım ne yaptın sen? Olması gerekeni yaptım hayatım. Ne söylüyorsun? Acaba nerede dönüşsem? Şu ağacın arasına saklanarak dönüşüyorum. Çok sinirliyim. Ve çok kuvvetliyim. Artık dönüşebilirim. Oğlum gel birleşiyoruz.
Ho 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 ho. Şimdi sana sihirli bir sopa yollayıp herkesi öldüren bir sopa yollayacağım. Çok uzun olacak. Uç sopamı uç. Türlü uzakmış ha bayağı bir. Herhalde geri ışınlandı. Çok sinirliyim. Aha ne geliyor? Bu ne? Merhaba. Sen kimsin? Ben Sovyetler Birliği. Sana bir sopa yollayıp herkesini öldürmeni sağlayacağım Türkmenistan İmparatorluğu. Ay pardon. Türkmen İmparatorluğu. O yüzden herkesi öldürüp ve Türkiye ve Azerbaycan'ın gücünü alıp bana getirmeni istiyorum. Her şey açıktır Sovyetler Birliği efendim. Sizin her dediğinizi yapıp getirebilirim. Tamam o zaman göreyim seni. Dönüşüyorum efendim. Ha ha ha. Kimse Türkmenlileri ve Katarlıları kandıramaz. Şimdi birisini öldürmem lazım. Aha buldum Şili. Merhaba Şili. Merhaba Türkmenistan. Türkmenistan ne oldu sana? Benim adım artık Türkmenistan değil. Türkmen İmparatorluğu. Hayır. Ha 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 ha. Şimdi Türkiye ve Azerbaycan'ın gücünü alacağım. Ne oldu ya bana? Aha da bu sopa ne? Ben dönüşmek istemiyorum. Kesin Sovyetler, Rusya Sovyetler'e dönüştü. O yüzden aha da bir mesaj geldi. Telefonuma bakayım.
Demiş ki Azerbaycan. Kanka annen Türkmen İmparatorluğu'na dönüştü. Ne? Ne? Nasıl olur kardeşim yazdım. Ben ne bileyim, Rusya Sovyetler'e dönüşmüş. Sonra bir sopa yollayıp anneni öyle yapmış. <gasps> Hemen dönüşüm. Gel. Hemen sen gel kardeşim. Bize gel. Sonra beraber dönüşelim. O Türkmen İmparatorluğu'nu dövelim. Demiş ki kardeşim. Tamam kardeşim. Şimdi onu bek kardeşim. Geldikten sonra. Kardeşim hadi birleşelim. Tamam kardeşim. Ha ha ha. Kimse bizi kandıramaz. Hemen bir elime bir kılıç alayım. Sonra başlayalım. Kılıcımı tutuyorum bakalım. Geldikten sonra. Ha ha ha. Bu sizin son saniyeleriniz. Şimdi çeviriyorum ve ne? Neden hiçbir şey olmuyor? Çok şaşırdım, çok. Çünkü bizim canımız acımaz. Yürü git buradan. Şimdi biz senin canını acıtırız. Şimdi ananı laciverte boyadım. İt oğlu it. Çok çok. Ay, ne oldu bana? Azer Türkiye sana ne oldu? Kardeşim Azerbaycan'la birleştik anne. Dönüşün, geri dönüşüm oğlum ya. Tamam anne.
Ana siz ikiniz birleşmişsiniz ya. Evet anneciğim. Evet teyzeciğim. E o zaman gelin beraber yatalım hep beraber. Ne oldu ya hanım? Bir şey yok, sadece dönüşük çocukları. Şey. Ha, tamam. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Hepinize hoşça kalın. Abone olup like atın.